Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor yarışmacısı Twitter'da T T oldu. Böylesi on yıldır hiç yaşanmıyor. Art niyetten başka bir şey yok. T V sekiz ekranlarının en çok izlenen dizilerinden biri olmayı başarmış olan Survivor yarışması, dün akşam Twitter'da resmen T T oldu. Böylesinin on yıldır yaşanmadığına dair yorumlar geldi. Öyle ki, bir Survivor izleyicisi, art niyetten başka bir şey yok demeden yapamadı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Ünlüler ve Gönüllüler Takımı ödül oyunu için yine muhteşem bir mücadele çıkarmıştı. Üst üste oyun kazanan Gönüllüler takımından eser kalmamıştı. Oyunu kazanan takım ünlüler olmuştu. Dominik Adası'nı sallayan bir ödülle yüzlerin güldüğü Survivor yarışmasında ekranlara gelenler Twitter'ın gündemi oldu. Yarışmacının yaptıklarına dayamayan seyirci, Survivor tarihinde daha önce böyle bir durumun yaşanmadığının altını çizdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının son bölümünde, Murat Ceylan ödülün pizza olduğunu açıkladı. Bunun üzerine şok geçiren yarışmacılar, pizza için var güçleriyle savaştılar. İlk bölümlere göre oldukça büyük bir ödül verildiği görülünce yarışmacılar kıyasıya mücadele etmişti. Gün sonunda pizzayı midelerine indiren takımsa ünlüler olmuştu. Uzun bir süre kaybeden ve artık kaybetmekten canlarına tak eden ünlüler takımının oyun kazanması ise yüzleri güldürüyordu. Son bölümde yayınlanan bir olaysa şok etkisi yarattı. İşte merak edilenler. Pizza ödülünü duyunca nevri dönen Asena, yarışması sırasında oyun kazanınca bağırarak, size o pizzayı yedirmeyeceğiz açıklamasında bulunmuştu. Çok geçmeden Asena, parkurdaki yüksek eforundan dolayı dayanamadı ve bitap düştü. Olduğu yere yığılan Asena'nın bu halleri ise tepkilere neden oldu. Bir izleyici ise oyun başında size o pizzayı yedirmeyeceğiz diyen Asena'nın ekrana yansıyan görüntüsü yorumunda bulundu. Bu paylaşım uzun bir süre Survivor izleyicisi tarafından tartışmalara konu oldu. Birçok kişi ise bu art niyetten başka bir şey değil yorumunda bulundu. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız.